Merhaba arkadaşlar. Bugün A yüz birden aldığım kit kutusunun içinde neler var? Bunlara bakacağız. Kutunun içinde iki tane oyuncak var. Bir maymun, bir de dinozor. Bakalım malzemeleri neler. Böyle bir paket elyaf var içinde. Ve tarif defteri. Resimli bir anlatım yapmış, güzel. Bir tane beyaz pamuk ince bir iplik. Bir tane böyle kahverengi aynı iplikten ve iki tane de yeşil var. Çünkü oyuncaklarımızın ikisinde de yeşili kullanıyoruz. İki tane de yeşil koymuşlar. Bir tane iki milim tığ koymuşlar. Ve oyuncaklarımızın gözlerini, bir tane yer imleci, bir tane de iğne var içinde. Yani iki oyuncağımızı örebileceğimiz bütün malzemeleri içine koymuşlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu iki oyuncağı da öreceğim. Videolarını sizinle paylaşacağım. Takipte kalmayı unutmayın.